Beton pompasının Oğuz abisinden herkese selam sevgili dostlar. Estüp kromlu burçları nasıl geçirilir? Şimdi onun videosunu çekiyorum sizlere. Kromlu burcumuzu ısıtıyoruz iyicene. Böyle iç taraftan böyle kararmaya başladığı ana kadar ısıtıyoruz. Yani bayağı bir ısıtıyoruz. Kararmaya başladıktan sonra pense veya papağan pense yardımıyla estübe geçireceğiz. Bu sıkı geçme arkadaşlar. Yani bu işlenirken, burç yapılırken sıkı geçecek şekilde ölçülüp ona göre imalatı yapılıyor. Ondan sonra iç bölgeden kararmaya başladığında burcumuzu yerine penseyle veya papağan pense tarzı bir şeyle tutup bu şekilde geçiriyoruz. Bu soğuduktan sonra buraya kaynakla kaynatılmış sıkılıkta oturacak yerine ve burada fatura var. Bu faturanın üst tarafa keçe takarken zedelemeyecek tarafa gelmesine de dikkat ediyoruz. Herkese kazasız belasız hayırlı işler. Sağlıcakla kalın dostlar.